Görsen beri penzeren kaldı, sen Ama divar yerinde kaldı. hazır duruyor. Bir tane geldi. Ama ağaç şimdi ağaç bitti. tane ağaç bitti. Berde ikisi üçü, bir de biri. Bu da bu da Zilin bakıda durur he. Aa, bakı da ha o da kuyular değil Kuyunun ağzını ördükler. Kuyu da durur. Sadece o su var orada. Var var. Ay Var var. Ah, he, var, he. var var. Valla var. içinde ağaçlar bitip. Sağ. Ha, ha, bizə bax. Qabağa ağışdırırsən də. Davam ona ağışdamırsan. Qabağı zəhərəm salamət.